Beko Basketbol Ligi'nin dördüncü haftasında Ankara'da Hacettepe Üniversitesi Erdemir'i konuk etti. Ev sahibi takım maçtan yetmiş beş yetmişlik sonuçta galip ayrıldı. Zorlu karşılaşma büyük çekişmeye sahne oldu. Üçüncü periyodun sonunda on dört sayı geriye düşen başkent takımı son çeyrekte önemli bir geri dönüşe imza atıp hücumdaki başarısıyla maçı kazandı. Karşılaşmaya her iki takım da kötü başladı. Erdemir ilk periyodun sonunda belirgin bir fark yakalayarak çeyreği yirmi on üç önde geçen taraf oldu. İkinci periyotta tıpkı ilki gibi devam etti. Hacettepe Üniversitesi'nin geri gelme çabaları Erdemir tarafından engellendi ve konuk takım devreyi de Barış'ın üç sayılık basketiyle otuz yedi otuz iki önde geçti. İkinci yarıda fark on dört sayılara çıksa da Hacettepe Üniversitesi farkı eritmeye başladı ve dördüncü periyoda altmış elli Erdemir üstünlüğüyle girildi. Hacettepe Üniversitesi temposunu artırdığı maçta farkı kapatmayı başardı ve müthiş bir geri dönüşe imza attı. Özellikle savunmada iyi bir performans yakalayan ev sahibi ekip, Onur'la faul atışlarından bulduğu sayılarla bitime üç dakika kala farkı bir sayı indirmeyi başardı. Bitime bir dakika on sekiz saniye kala Barajic'le üç sayılık basket bulan Erdemir skoru yetmiş altmış dokuza getirse de son yirmi üç nokta altı saniyeyi yetmiş üç altmış dokuz önde giren Hacettepe Üniversitesi maçtan da yetmiş beş yetmiş galip ayrıldı.